Evet. Bugün oğlumu Kocaeli stadını gezmeye, Kocaelispor stadını gezmeye götüreceğim. Önce gideceğim, oğlumu alacağım. Ondan sonra stada doğru yolculuk yapacağız. Sizler de bu yolculukta bana eşlik edeceksiniz sevgili dostlar. Aslında niyetim bugün motorumu yıkayıp bakımını yapmaktı, zinciri yağlamaktı. Ama aradan hava da güzel aslında, tam motor yıkanacak hava var ama oğlum da ne zamandır bu organizasyonu soruyordu. Aslında bugüne kadar, gelene kadar bayağı bir kere darladı beni ama bugün herhalde ümidi kesti ya da benim unuttuğumu düşündü. Bu sebepten dolayı bugün hiç aramadı ama ben onu arayıp bir sürpriz yaptım ve hazırlanmasını, stada onu götüreceğimi söyledim. Hazır böyle bir şeye de girişmişken güzel bir içerik olabileceğini düşündüm. Bu sebeple de kayıt ediyorum. Oğlum eskiden Fenerbahçeliydi. Hala İstanbul takımı olarak Fenerbahçe'yi destekliyor ama çok da iyi bir Kocaelisporlu olduğunu söyleyebilirim. İç saha maçlarına hemen hemen her maça değil, her maça geliyor. Neredeyse bütün <laughs> tezahüratları biliyor. Kocaelispor'a ayrı bir güzel bir sempati duyuyor ki bence insanların çocuklarına şehirlerinin takımlarını sevdirmeleri gerçekten de çok keyifli bir şey. Size de tavsiye ederim. Hangi şehir olduğunuzun hiçbir önemi yok. Yeter ki şehrinizin takımına çocuklarınızı sevdirin. Benden söylemesi.
Yeşil, siyah, şampiyon.
Şampiyon Kocaeli yeşil, siyah, şampiyon, şampiyon Kocaeli. Yazı kışında kurulur hayaller, abiler kardeşler inanır şehirde. Körfezin sesiyle ayağa kalkarız, yeşil siyah renkle biz hep savaşırız. Bir şehri sevdik, adı Kocaeli. Her sokağı çılgın, her yüreği deli. Bir şehri sevdik, adı Kocaeli. Her sokağı çılgın, her yüreği deli. Seninle bir, bir ömür boyu sokaklarda açtı, yıllanmış aşkı. Dünün de var, bugün de varız. Alev alev, Körfez'in çocukları. Seninle bir, bir ömür boyu sokaklarda açtı, yıllanmış aşkı. Dünün de var, bugün de varız. Hodri meydan, Körfez'in çocukları. Aşkın ile yanıyoruz, hodri meydan geliyoruz. Yeşil siyah seviyoruz, sevdan uğruna biz ölüyoruz. Bir şehri sevdik, adı Kocaeli. Her sokağı çılgın, her yüreği deli. Bir şehri sevdik, adı Kocaeli. Her sokağı çılgın, her yüreği deli. Seninle bir, bir ömür boyu sokaklarda açtı, yıllanmış aşkı. Dünün de var, bugün de varız. Alev alev, Körfez'in çocukları. Seninle bir, bir ömür boyu sokaklarda açtı, yıllanmış aşkı. Dünün de var, bugün de varız. Hodri meydan, Körfez'in çocukları. Yeşil, siyah, şampiyon, şampiyon Kocaeli. Yeşil, siyah, şampiyon, şampiyon Kocaeli.
Evet, oyuna girmek için sıranı mı bekliyorsun?
Evet. Çok rahat ama.
Hı?
Çok rahat. Çok büyük. Yukarıdan izliyorduk.
He. Aha. Isın dedi toprağa. <laughs> Çoraplar Nike. Full ekipman. Ver telefonu, fotoğraf çekeyim seni. Ay düşüyordum.
Aa.
Ver.
Şşt, otur bir. Bir de öyle pozu. Ha.
Bakayım nasıl? Çok iyi.
Yakından çekeyim mi ben de?
Tamam gel.
Geç bakayım. Topun nerede? Çıkar topunu da. Vay vay vay. Şu kenarda oyna. Sahaya girme. Video mu çekeyim? Video mu çekeyim?
Yo ne gerek?
Video çekiyorum. Ne yapıyorsun?
Doğa.
<laughs> Oyuna girip dua, dua mı edeceksin? Haydi.
Çok iyi.
Ya gezelim şöyle biraz. Al topunu da. Sür böyle topunu. Fotoğraf çekeyim şurada seni.
Olur. Aa nerede?
Ha, tünelden çıkarken. Hadi koşarak tünelden çıksan. Hadi gel. Ve işte Toprak Aras Çelik dört yıllık imzaladı Kocaelispor'la yeni santraforu Toprak Aras Çelik. Duygularını alalım Toprak Bey. Yedekte oturmak için mi geldin Kocaelispor'a? <laughs> İyi burası ya, koltuklar rahat.
Oturuyorum. Bir şeyi de alıyorum. Paramı da alıyorum.
<laughs> Paramı da alıyorum. İyi güzel. Geç bakalım karşıma. <laughs>
Umarım Saka Park'taki olay yaşanmaz.
Ne o?
Baba vurdu.
Ha, <laughs> suya düşmüştüm.
Güzel sahaya girdik, oraya gidelim.
Kaç saniyede koşarsın bu sahilin etrafını?
Yarıda kesilirim.
<laughs> Net ama değil mi? Kesilmek. Kesinlikle.
Full gitmem. Bir iki dakika.
İyi. Hadi ne yapalım başka?
Ne gezelim mi var? Bir de geldim. Neyi bir daha söyle.
Ne yaptın yanlışlıkla?
Yanlışlıkla içeriden dolandım herhalde. Reklam panosunun arkasından mı gidecek?
Bilmem.
Ben içeriden dolandım. Yanlışlıkla toprağa basmış.
Toprak. Kendine mi bastın?
Hayır.
Ee.
Çimlere basmış.
Hadi yürü bakalım.
Bu kadar kişinin sana bağırdığını düşünsene Toprak.
Nasıl yani? Ne anlamda?
otuz beş bin kişinin Galatasaray maçında olduğu gibi.
Ha.
Ne hissettin Galatasaray maçında? Galatasaray maçında neredeydin? Göster bakayım.
Bak şu taraflarda. Bak şu Körfez var ya, içinde.
Ha, o taraftayım. Tamam. Nasıldı peki ortam?
Aa toprak. Güzel.
Ha?
Güzeldi. Öyle sakin birinin yanına oturdum ama yanında, bir yanımdaki kişi hiç sakin değildi. Hep şey, hep tezahürat yapıyordu.
Hı.
Öbür, öbür yanındaki de full oturuyordu. Şey vardı yani böyle en şey sırtımı tutup gidiyorduk.
Hı.
Bu tarafa doğru gidebildim, bu tarafa doğru gidemedim. Abi duruyordu, sadece zıpladım böyle. Abi öbürü bir arkama sıktı.
Evet Toprak, videonun sonuna geldik. Neler söyleyeceksin? Ne hissettin? Mutlu musun?
Mutluyum. E, stat aslında çok büyük. Biz üstte olduğumuz için küçücük geliyor. Bir de yani bomboş.
Bir futbolcu olsaydın bu tribünler etkiler miydi seni? Büyük Hodri Meydan taraftarına neler söylemek istersin ve Kocaelispor camiasına?
E, ben de Kocaelisporluyum. Üstlerden her zaman tezahüratımızı yapıyoruz ama
Videoya başlarken ama ben senin İstanbul takımlarından Fenerbahçe'yi tuttuğunu ama Kocaelispor'u da sevdiğini söylemiştim. Doğru mu bu?
doğru. Fenerbahçe'yi Avrupa'da destekliyorum.
He, Avrupa'da destekliyorsun ama
Fenerbahçe, Beşiktaş Avrupa'da destekliyorum sadece.
ama en sevdiğin takım şu an
Kocaelispor.
ömrünün sonuna kadar en büyük şampiyon.
Kocaelispor. Kocaelispor. Kocaelispor.
Loy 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 loy. Hadi görüşürüz.
Selçuk, Selçuk Hoca'ya ve diğer futbolculara çok selam söylüyorum. Özellikle idolüm olan Daniel Agyei'ye selam söylemek istiyorum.
Hadi bakalım. Ee, nasıl geçti?
Güzel.
Gel bakalım. Bugün bize bu stat gezimizde Togo T G iki yüz elli eşlik etti. Seviyor musun motorumuzu?
Güzel motor. Çok hızlanıyor.
Hmm. Peki ya sen şöyle bir video çekeyim o zaman başında. Vedayı sen yapmak ister misin?
Bugün Kocaeli Stadyumundaydık. Gayet iyiydi. Gezdik, turladık. Baktık şey bas basının oraya. Babam zaten biliyor. Öyle bayağı iyiydi.
Abone olmalarını ister misin?
Abone olun, like atın. Babam çok güzel motovlog çekiyor. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay. Hava da süper oldu ha.
Hı?
Kral çok sağ ol.